Merhabalar, merhabalar akrepler. Ve Ekim ayının fal yorumunuzu bugün paylaşmak istedim sizin için akrepler. En sevdiğim insanlardan birisi, en sevdiğim burç akrepler. Çok severim kendilerinizi. Şimdi şöyle bakıyoruz. Özel hayat, iş hayatı, sağlık ve bir tane şans kartı çıkarttıracağız. Bakıyoruz. Akrepler, özel hayatta sizi ne bekliyor Ekim ayında? bir, iki, üç. Sağlıkta sizi ne bekliyor Ekim ayında? Bakalım. Hı hı. iki ve üç. Sağlık'a buraya koyalım. Pardon, en altta. Ve iş hayatında size ne bekliyor akrepler? bir, iki ve üç. Ve bir tane şans kartı çıkarttıracağım. Bir tane şansınız nasıl olacak, ne olacak, sizin için nasıl bir evren şans yaratacak akrepler Ekim ayında. Lütfen dileğinizi tutun, şansını düşünün, öyle çıkartalım. Hı hı. Şimdi bakıyoruz. Özel hayatta akreplere ne bekliyor? Uzun süre beklediğiniz, artık evet diyebileceğiniz bir e, mutluluk yaşayacaksınız akrepler. Çok uzun aylardır, senelerdir bir şey bekliyordunuz. Bir şey, o bir özel hayat ilgili mesele, bir ım, teklif, bir evlilik teklifi olabilir ve sıkıldınız, beklemekten sıkıldınız bakın. Bir ışık beklediğiniz yani karşıdaki kişiyle, karşısındaki kişi de bir partnerden ve bir türlü gelmedi. Ama artık yavaş yavaş bu kurumuş topraklar, sizin hayatınız kurumuş topraklar özel hayat ilgili yeşillendirmeye, bir çiçek açmaya başlıyor. Ve siz bir savaşçısınız akrepler. Siz bu konuda bir savaş verdiniz ve vermeye devam edeceksiniz. Veriyorsunuz yani, devam ediyor savaşınız. İş ilgili sizi ne bekliyor akrepler? Hmm, çok güzel kartlar. En güzel kartlardan birileri söyleyeyim. Çok güzel para kazanacaksınız. Ee, iş konusunda kısmetleriniz açık. Kafanızdaki ne düşünce, ne hangi bir proje, hangi bir hmm, kontrakt, anlaşma, sözleşme, bir e, ne düşünüyorsunuz? Hepsi okey. Hepsi oluyor. Yeter ki bir plan yapın, bir finansal plan yapın, bir düşünün ne istiyorsunuz siz iş konusunda. Hepsi olacak Ekim ayında. Hiçbir sorun yok. Sağlık ilgili bakalım akrepler. Ne bekliyor akreplere?
Birazcık dikkat etmeniz lazım sağlık ilgili. Fazla yeme içmeden kaçınmak lazım. Çok iyi gelmeyecek size. Ekim ayından dikkat et, edecek, etmek lazım olan bir ay. Sizin için özellikle yeme içme konusunda kesici aletlerden dikkat etmeniz lazım. Çünkü elinizi ayağınızı kesebilirsiniz. Bakın o konuda da çok dikkat edin. Ve ım, arabalardan ufak tefek bir kazalar olabileceğini düşünüyorum akrepler. Dikkat, dikkat ettiğin zaman da bir şey olmaz. Bu bir uyarı. Şans kartın bize ne gösterecek akrepler? Bakalım. Oo, <laughs> para. Para konularda en güzel kartlardan birisi tarotta. Bu bir başlangıç. Para akımı başlangıcı. Para geliyor size. Parasal kapılar açılıyor. Evren kapısı, para kapısı ve para size doğru gelecek akrepler. Gözünüz aydın diyorum. Mutluluklar dilerim. İyi günler dilerim.